Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Supercell ID profil simgesi videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Supercell ID fotoğraf kapağı olarak sizlerle Among Us yapacağız arkadaşlar. Bugün yeni bir çıkar daha ilk en son attığım videodan kalma bir tane seri başlamıştık arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek demiştim. Ve geldi arkadaşlar, daha bir sürü videomuz olacak. Arkadaşlar bugün Among Us profil simgesi yapacağız arkadaşlar. Biraz yapımı zor ama deneyeceğiz arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her zamanki olduğu gibi Google'a giriyoruz ve buradan biraz bozuldu arkadaşlar. Buradan Pin Maker yazıyoruz. Zaten çıkıyor arkadaşlar. İlk çıkana da basıyoruz işte. Buradan her zamanki gibi şeyleri kapatıyoruz. Bütün şeyleri, bütün buradaki efektlerdir, gözlerdir falan hepsini kapatıyoruz. Hemen hızlıca. Bazen çok küçük o kapatma düğmesi ama kolayca oluyor. Ha, bu arada arkadaşlar size bilgilendirme vereyim. Her 24 saatte bir yapabiliyorsunuz bu profil simgelerini. Yoksa şey olmuyor. 24 saatte bir yanma imkanınız oluyor. Arka planı açık bırakıyoruz. Şu an her şey kapalı durumda arkadaşlar. İlk olarak kafadan açıyoruz arkadaşlar ve buradan bakalım. Buradan 14. kafa görseline geliyoruz arkadaşlar. Bu kafa görselini tam olarak orta kırmızıya alıyoruz arkadaşlar. Yani size şöyle göstereyim. Şöyle durun arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle şuradaki tam şuradaki yere götürüyoruz arkadaşlar. Tam şu ortadaki yere götürdüğümüzde olmuş oluyor arkadaşlar. Ben de tam öyle yapıyorum. Ondan sonra buradan efekte geliyoruz arkadaşlar. Buradan efekt olarak da açıyoruz arkadaşlar buradan efekti. Böyle 30. falan bir sürü efektler geliyor arkadaşlar. Buradan biz 15.'ye geliyoruz arkadaşlar. Bunda hiçbir renk şeyine zaten gelemiyoruz. Buradan renkler kapalı, efektlerden yapamıyoruz arkadaşlar. Ama buradan yapacağımız şey, bunu göz olarak kullanacağız böyle. Ters çevirip. Benim gibi böyle tam yan yatırmanız gerekiyor. Sonra burayı hizalayacaksınız arkadaşlar. Biraz ayar, böyle ince ayar istiyor. Kendinize bağlı. Buradan biraz daha büyüteceğiz arkadaşlar. Azıcık falan.
Şöyle tam o siyah çizgiyle birleşmesiyle uyuşması lazım öyle. Öyle olduktan sonra şeye basıyoruz. Arkadaşlar ele geliyoruz arkadaşlar buradan. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Buradan istediğiniz olur. Ama bunun orijinali şu şekilde arkadaşlar. Buradan diyorsunuz oha bu silah ne böyle el falan diyeceksiniz. Merak etmeyin arkadaşlar. Zaten tam şu an ortalamadım. Kötü gözüküyor arkadaşlar. Buradan bütün normalde böyle gözükecek ama ayar çekmeden şöyle böyle gözükür. Normalde ama buna bir güzel ayar çekeceğiz arkadaşlar. Buradan tekrar kafaya geliyoruz arkadaşlar. Tam şurada beyaz nokta var ya arkadaşlar. Tam oraya ayarlıyoruz. Hepsini öyle yine öyle yapıyoruz arkadaşlar. Şunu da şöyle tekrardan böyle yapıyoruz. Şimdi silah geldiğimizde biraz küçülteceğiz. Yani yanlışlıkla efektli küçülttüm. Buradan ele geliyoruz. Buradan eli biraz küçültüyoruz. Ondan sonra buraya şu şekil koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra son bir kısım kalıyor arkadaşlar. O da saça geliyoruz arkadaşlar. Buradan açıyoruz saçı. Buradan görmemiz için en sağ alıyoruz. Buradan tık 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 tık. Buradan bazı saç modelleri gelecek arkadaşlar. Bunları geçiyoruz. Tam birinci saçı alıyoruz arkadaşlar. Hep ikisindeki gibi kıpkırmızı yapıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra bunu bayağı küçültmemiz gerekecek. Çünkü bayağı bir hizalama yapacağız. Sonra buradan tekrar ele geliyoruz. Biraz ince ayar istiyor söylüyorum. Bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Daha iyi görebilmemiz için. Tekrar saça geliyoruz. Saçı da aynı gözünü yaptığımız gibi en şey yapıyoruz. Ondan sonra şunu tam böyle hizalanacak şekilde yapıyoruz. Zaten gerisi zaten kolay. Tekrar ele geliyoruz. Hoppa. Buradan bunu yapıyoruz. Zaten çok ortalı, yani şu an güzel gözüküyor mesela. Şu an güzel ama şu efekti biraz daha büyük yapsak oluyormuş yani. Şöyle yapsak oluyormuş. Evet. Böyle bunun ayarı bu. Şu saçı da biraz düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle. Hoppa. Böyle bence güzel. Bunun yapılışı budur. Biraz daha eli düzelteceğim.
Bu böyle arkadaşlar. Yani böyle bu profil simgemiz de böyleydi arkadaşlar. Son bir kısım. O da arka planı kırmızı yapacağız. Ama arkadaşlar tam kırmızı yapmayacağız. Az önce şeyde gösterdiğim gibi, kafada gösterdiğim gibi şey, o kadar da kırmızı yapmayacağız. Şuralarda yapacağız. Benim az önce kafa için dediğim buradaydı ama biz bu taraflarda yapacağız. Arka plan daha iyi gözüksün diye tam siyahlan şeyin tam en kenarına vuruyoruz. Böyle gözükecek arkadaşlar. Bu böyle. Buradan profil simgesine baktığımızda da böyle gözükecek. Yani kaydet dediğimizde de böyle gözükecek profil simgemizde. İsterseniz hemen hesabımıza bunu kaydetmiştim. Hemen hesabımıza bakalım bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımıza geldik. Hemen bakalım, şöyle kameramı şu tarafa çekeceğim. Oldu. Arkadaşlar, bu profil simgemiz de böyle oldu arkadaşlar. Bir dahaki profil simgesi, Supercell ID profil simgesi videomuza görüşmek üzere. Bugün de bayağı eğlendim. Böyle profil simgelerine bakmayı çok seviyorum. Bugün de eğlendik arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.